Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. SAADETÜ-L MÜBTEDİİN Fİ İLMİDDİN kitabından yirmi beşinci derse geldik Allahu Teala'nın lütfu keremiyle. Geçenki dersimizde yirmi dördüncü derste bahsettik. Namazın vacip olmanın şartları kaç tane şarttır? Onları zikrettik. İslam olmak, buluğ, akıl, bir de hayız ve nifastan temiz olmak, hali kalmak. Bir de havas, yani kulak, göz gibi bunlar bir tanesi de en azından salim kalması, sağlam. Bir de davet ona ulaşması lazım. Bir de dedik ki namazın vaciplerini zikrettik, namazın e, vakitlerini zikrettik. Vakit ne zaman bir namazın vakti girer? Onların vakitlerini zikrettik. Ve e, ne zamana kadar devam eder, o nasıl namaz kılabilirsin? Namazı en afzal vaktinde kılmak lazımdır. Ama caizdir, onu tehir etmektir. Özür olmadan bile. Ama bir şart var. Onun fiilini yapması da vakit çıkmadan önce acele etmesi lazım. E, biliyorsunuz ki namazı tehir etmenin hiçbir mazuru yoktur. Ya insan yatar veyahut unutur. Yoksa bu ikisinden başkası hiç kabul edilemez yani. İşim var, işte çalışıyorum, bırakmıyorlar beni, olmaz yani. Allah'ın emridir. Allah'ın emri her şeyin üstündedir. Ondan sonra bugün Allah-u Teala'nın lütfu keremiyle sünnet namazlar ve vakitlerini öğreneceğiz. Güzel bir şekilde. Ve yedhulul vaktil ratib ellezî kablel farz biduhuli vaktihi vellezî ba'dehu bifi'lihi ve yahrucani bi huruci vaktihi. Ratibler biliyorsunuz on tane ravatip sünnetler var. Ravatip yani farzlara bağlı olan sünnetler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunları hiç bırakmamıştır. Müekked sünnette diyorlar onlara. Sabah namazının iki sünneti, öğle namazından önce, farzından önce iki tane sünnet, öğle namazının farzından sonra iki sünnet, iki akşam namazından sonra iki sünnet farzı, bir de yatsı namazının farzından sonra iki sünnet. Toplam on tane tane sünnet ravatip. Yani bu ravatipleri vaktine zaman Diyor farz vakti girdiği zaman onların vakti de giriyor. Ve yedhulul vaktil ratib, ratibin vakti giriyor. Kablel farz, o farzdan önce kıldığımız bir duhuli vaktihi. Onun vakti girdiği zaman farzın vakti o da girmiştir. Vellezî ba'dehu bi fi'lihi. Hani farzdan sonra da kılıyoruz ya sünnetler, mesela öğle namazının farzından sonra iki, te, iki tane sünnet kılıyoruz. Önce de kılıyoruz. Usalli rik'ateyn sünnet salatul zuhrul kabliye. Usalli rik'ateyn sünnet salatul zuhrul ba'diye. Yani kabliye diyoruz, ba'diye diyoruz. Vellezî ba'dehu bi fi'lihi. Evet. Ve yahrucani bi huruci vaktihi. Farzın vakti çıktığı zaman ravatiblerin vakti de çıkıyor. Çünkü farzlara bağlıdırlar. Ve neflu ellezî lehu sebebun ke salatul kusufi yedhulu vaktuhu bi husuli sebebihi. Nafile olan namaz, sebepli mesela namaz, küsuf namazı gibi, yedhulu vakti, onun vakti girer, bi husuli sebebi, onun sebebi hasıl olduğu zaman, mesela güneş tutulduğu zaman o nafile kılınır. Hangi vakitte olursa olsun fark etmez. وَالنَّفْلُ الَّذ۪ي لَا سَبَبَ لَهُ يَجُوزُ فِعْلُهُ فِي جَمِيعِ الْاَوْقَاتِ. وَالنَّفْلُ الَّذ۪ي o nafile ki la sebebe lehu, onun sebebi yok. Yecuzu fi'luhu fi cem'il avkat, bütün vakitlerde onu kılabiliriz. İlla fi hamseti avkat, illa beş tane vakitte namaz kılması uygun değildir. Yani orada orada kılamaz. Fe ennehu yahrumu ve la yenakid. <coughs> Muhammed Emin el-Erbili Hazret Tarikat'ta sallallahu aleyhi ve sellem. Onun içtihadı, yani onun görüşü burada diyor haramdır. Olmaz diyor. Bazen bu beş vakiti ilk önce söyleyelim, sonra gene gelelim. Hangi vakitlerdir bunlar? Ba'da salatu subhi hatta tatlu'a şemsu. Sabah namazından sonra hani farz-ı sünneti kılıyor. Ondan sonra başka diyor hiçbir namaz kılınmaz. Haramdır. O nafile mut. Nafile kılmak mesela. İlla ki sebebi olan başkadır. Ba'da salatu subhi hatta tatlu'a şemsi. Bu ba'da tulu'iha hatta tertafi'a kadar rumha. Hatta güneş çıktı gene kabul etmez. Güneş ta kırk beş dakika geçinceye kadar veyahut yani en az en az kırk dakika, elli dakika, otuz dakika, yarım saat de kabul ediliyor. Kadar rumh bir insan boyu kadar. Rumh yani mızrak boyu kadar. Çıkmış zaten bir mızrak boyu kadar olduğu zaman kırk beş dakika geçiyor. Ve indel istiva fi gayri yevmil cum'ati, bir de istiva. Tam dünyanın tepesine geldiği zaman güneş orada namaz kılınmaz. Ama cuma günü ise namaz kılınabilir. Ve ba'de salatul asr ilel isfirar, e, asırdan sonra, ikindi namazından sonra da, farzından sonra da bir şey kılınmaz.
Evet, ilel isfirar beli. Ve minel isfirar ilel grub. Yani o sarardığı zaman, o sarardığı zaman da ta batışına kadar hiçbir şey kılamıyoruz diyor. Tabi musannifin görüşü. Fe in kâne fi harami Mekke, Mekke-i Muharreme'de olsa, Mekke-i Mutahhara'da olsa orada namaz kılabilir. Hangi vakitte olur? Câze lehu'n nefil fi eyyi vaktin şâ. Hangi vakitte olursa olsun fark etmez, namazını kılabilir. Şimdi gene burada buraya gelelim. Burada bu vak beş vakit namazda diyor haramdır. Muhammed Emin Erbili Hazretleri. Diyor olmaz. Geçersizdir. Nafile namazlar evet beş vakit hariç, bu vakitlerden hariç istediğin vakitte kılabilirsin diyor. Şimdi gelelim bak. Tabi Hanefi mezhebine göre bunun sadece üç vaktinde hiçbir namaz kılınmaz. Güneş doğarken, ancak güneş kırk elli dakika sonra geçtiği zaman diyor kılmak caiz, e, caiz olur. Zeval vakti, zeval vakti de güneş gök kubbenin tam ortasında olduğu zaman, yani öğle namazı vaktinde biraz önce namaz kılmak caiz olmaz. Buna da zaten istiva diyoruz. İstiva. Güneş batarken akşama doğru güneşin sararıp gözleri kamar, kam, kamaştıracak derecede olduğu zaman güneşin tamamına batışına kadar, zaman ile güneşin tamamına batışına kadar ki süre içinde o günün ikindi namazı dışındaki herhangi bir namazı kılmak caiz olmaz. Ama aynı günün ikindi namazı o kadar kılınmamış ise onun kılınması kerahatle caizdir. Şimdi niye bu üç vakitlerde haramdır, namaz kılınmaz? Bu üç vakit macusilerin, yani güneşe tapanların ibadet zamanlarıdır. Güneşe tapmak gibi batıl bir dinin mensuplarına benzememek için onlara muhalif oluyoruz. Onlar ibadet zamanı olan sabah, öğle ve belli zamanlarda Müslümanların namaz kılmaları yasaklanmıştır. Mesela bu vakitlerde kaza namazı ve nafile namaz kılınamaz. Yalnız bu vakitlerde hazır olan cenaze namazı, adak namazı, tavaf namazı gibi bu sebebe dayanan namazları kılmak tahrimen mekruhtur yani. Şimdi tabii ki bu buraya kadar mesela Hanefi mezhebine göre Hanefi mezhebinin görüşüdür. Şafii mezhebine göre ise bu bahsettiğimiz vakitler namaz kılmak tahrimen mekruhtur diyor. Ancak namaz kılmayı gerektiren bir durum olursa Bu vakitlerde namaz kılmak caizdir. Mesela kaza namazı kılabilir insan. Adak namazı kılabilir, cenaze namazı kılabilir, husuf namazı, kusuf namazı kılabilir, tavaf namazı kılabilir, istihare namazı kılabilir, abdest ve tahiyyatül mescid gibi namazları bu vakitlerde kılmak caizdir diyor. Evet. Yani bu vakitlerde biliyorsunuz ki dini İslam Yahudilere, Macusilere, Hristiyanlara, yani kafirlere benzememek için bu ibadeti orada şey görmemişler. Yoksa ama bu saydığımız şeylerde namaz kılabilir, sıkıntı yoktur. Allahu Teala akıbetimizi hayır etsin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.